Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani Skyblock oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu bölümde adamızı büyüteceğiz ya da şu evin üst katını yapacağız. Hadi başlayalım. Tamam. Şimdi ağaç kıracağım. Çünkü büyümüş çoktan. Uf. Çok sıkıldım. Saatten bile video çekmiyorum. Kitap okumudum. Bu bakayım. Bakayım ayarlar. Tamam. Ne? Nasıl S K blok? Beşinci bölüm bu. Beşinci bölüm, tamam, anladım. Ama yani Skyblock yapmadım, orada Skyblock yazıyordu. O, bunu bilen var mı acaba? Galiba öbür Minecraft'ta adam Skyblock yapmıştım ya, o yüzdendir. Hadi tamam. Tamam, yaptık. Sorun yok. Yaptık. Bugün canlı dersim var ama yapamayacağım. Çünkü annem işe gidiyor. Neyse. Uf, bu ev de çok güzel. Ev çok güzel. Bu ev ondan daha güzel. Şu, şuraya bakın. Şuradan biraz eşya alacaktım. Tahta burada varmış. Unutmuşum çoktan bir, bir. Çok unutmuş. Çünkü bayağı Skyblock videosu çekmedim. Tamam tamam söylemiyorum. Canım çekti. <laughs> Saat tamam. Canlı derse daha çok var. Şurada camının yeri olsun işte, tamam. Şimdi adamı genişleteceğim. Ne kadar genişleteceğim hiç kimse bilmiyor. Ha, ben buraya süslü olsun diye video baş video başlamadan koymuştum. Oh, az kalsın da düşüyordum. Taş kazma diyor. Kendinden utan çünkü bu taş kazma değil. Şaka taş kazma. Ama gücü bitiyor. En gücü biten... Neyse. Yürümüyorum. Arkadaşlar lütfen bu videoya seksen bin like gelsin. seksen bin like gelsin lütfen bu videoya. Dur, lütfen. dokuz tane daha toplayayım, tamam. dokuz tane toplayacağım zaten. Ama böyle vi- video böyle olmaz yani. Sadece ev yapmakla olmaz. Bir. Gitti. Galiba suyun içine gitmiştir. Yandı. Ha tamam. dokuz taneyi aldım. Yani video böyle sadece ev yapmakla olmaz. Biraz daha güzel bir şey yapalım. Yani doğru söylemiyor muyum? Tamam. Şu an burayı koymuştum. Tahtam nerede? Ha, orayı yapmıştım değil mi? En iyisi en iyisi üf, taş mı toplayacağım gene? Olsun ya. Ben hemen toplayıp geliyorum. Arkadaşlar tam yirmi yirmi şey topladım. Taş topladım yani. Çok uzun sürdü bu da. beş dakikayı sürdü. Yok yok iki dakikayı sürdü. Çok yoruldum öf. Neden bir şey yapamadım?
Yok yok dur. Ne oldu? Ne oldu? Az önce ne oldu? Hemen geliyorum. Arkadaşlar olmuyor, o yüzden ben bir game mode birden alıp geleyim ya. Olmuyor çünkü. Arkadaşlar aldım game mode birden, yapamadım az önce. Öyle. Açık. Az önce yap al, ya, alamadım. Olmadı. Galiba koronavirüs bulaştı telefonuma, yoksa bir daha video gelemez. Ama sizin için ben telefonumu tamire götürürüm. Videolarımı çekmeye başlarım. Sizin için, çünkü video bana çok önemli. Biliyor muydunuz? Böyle güzel olmadı mı ya? Bakın. Böyle yapsam güzel oldu mu? bir, iki, üç, dört. İki tane daha yapmam lazım. İki tane. Bolivar. Right in the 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 Bolivar. Bolivar. Right the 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 Bolivar. Tamam, bitti. Şunu da şöyle yaptık mı? Tamam, bitti. Bu taşlardan da bir şey yaparım mesela. Taşlardan da bir şey yaparım. Derken buraya böyle koysam mı? Çok güzel oldu. Görün, bakın. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.